Evet gençler, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden yirmi yedi Şubat Perşembe mi? Bir saniye, aynen. yirmi yedi Şubat Perşembe. Ee, bugün ve dün toplamda on altı saatlik çalışma yaptım bu iki günde. Güzel iki gündü. Dün okulda deneme vardı ama bir tık böyle nasıl desem ya kötü bir yayındı. Geçen sefer işte atomdan bahsetmiştim ya, onun benzeriydi. Ben o yüzden denemeyi çözmedim. Ee, yani orada üç saatlik bir etüt yaptım okulda. O güzel oldu. Sabah çünkü çok çalışamamıştım zaten. Okulda üç saatlik bir etüt yaptım. O güzel oldu. Neyse. Şöyle şunu koyayım. Başlayalım. İlk olarak sabah paragraf çözdüm. Ya şöyle bir saniye kolumu düzelteceğim. T Y T Türkçeden konu çalışması yapıyorum normalde ama yani paragrafa olan kadar kısmını atlayacağım galiba. Sadece kitaptan çözeceğim. İşte şu üç kısmı yani. Şu üç bölümü. Toplamda on, yirmi beş, otuz üç test var. Yani bir iki haftada falan çözerim yüksek ihtimalle. Onları çözeceğim ve sadece paragraf kısmını dinlemeyi düşünüyorum şeyden. Aa, neydi ya? Türkçenin matematiği hocadan. on dakikada on dört doğru üç yanlış. Çok yanlışım birazcık üç, üç çok çıktı. Öyle çıkmaya değil de neyse, yapacak bir şey yok. Öyle Türkçe çalışmamı yaptım. Sonra iki tane T Y T matematik denemesi var. Bu dün, bu bugün. Bu otuz dokuz net geldi. Yapamadığım soruyu göstereceğim. Bu otuz beş buçuk geldi. Bir tık daha zor değil de bence düşürücü sorusu vardı. Düşürücü soru değil de. Yani farklı sorusu vardı diyeyim. Buralar full gençler. Full artı full artı full yani. Zaten sorular ne yalan söyleyeyim kolaydı bayağı bir. Ve burada değil, bu sayfada. Bu soruyu gençler bakın. otuz dokuz netlik kısım elli beş altmış dakika arasında bitti, tamam mı? Ama bu soru şakasız, bakın zaten izleri falan gözüküyor. on on beş dakika falan uğraştım. on dakika uğraştım. on on iki dakika arası falan bir uğraştım. Abi çıkmadı, yemin ederim. Ve e, böyle çözüyormuş. Ya çok saçma geldi. Bilmiyorum ya. Uf, vallahi şöyle sorular ciddi manada üzüyor beni. Bakın şu soruyu yaptım. Bu, bu kolaydı gerçi yani. Kolaydı. Ama bu soruyu yapamadım ya. Keşke kırk olsaydı ama olmadı. Olmayınca olmuyor. Bu denemede kırk yapamadıysam bile bu sıralar birazcık zor görürüm gibi kırkı. Ama ilk deneme güzel. İnsan da kitabı alınca böyle sürekli her dakika T Y T matematik denemesi çözmek istiyor. Benim birazcık hobim gibi, ne yalan söyleyeyim ya. Sene başında tabii daha çok çözüyordum. Şu sıralar çok fazla çözmüyorum. Hatta iki haftadır falan çözmedim hiç galiba. Çünkü elimdeki denemeler bitmişti. Ben de yenisini almamıştım yani, sayılar denemesi çözüyordum.
Ee, artık bugün, dün başladım. Tekrardan artık düzenli haftada üç bazen dört çözeceğim. Burada şu soru yanlış. Bana bu çok doğru gibi geldi. Yani hatta sonrasında dönüp kontrol ettim, rakamları farklı falan, rakamları farklı. Rakamları farklı falan demiş mi diye de ya bu da hani sayılmaz mı? Çünkü sıfır birin karekökü bir yani hani. Az siktir, iki basamaklı bir A B sayısı diyormuş. Of, şu anda fark ettim ya. İki basamaklı bir A B sayısı diyormuş. Takılmamam gereken yere takılmışım. Takılmam gereken yere de hiç dikkat etmemişim. Kolaymış lan. Allah kahretmesin. Neyse. Of. <laughs> Şu anda durduk yere moralim bozuldu ya. <laughs> Denemenin kalanı kolaydı amına koyayım ya. Şurada bir bu soru zor bence. Çok kolay değil. Ben yapamadım en azından. Onun için bu soruyu da denedim de çıkmadı. Ama tabii sonra çözümünü izleyince o da kolay geldi. Zaten kolay deneme, çok yani zor seviye denemişler. Kapağı falan iyi bence bu denemenin. Güzel duruyor yani şu kağıt. Sonrasında geometri. Burayı göstermiş miydim hatırlamıyorum. O yüzden şuradaki iki testi de ek olarak göstereceğim. Bunları iki gün önce falan çözdüm. Bu iki testi de bugün çözdüm. Yapamadığım sayıların sorusu artıyor. Hep böyle açıortay gibi konularda her, de, her deneme diyorum. Her testte bir tane çıkıyor. Sonrasında bugün iki tane sistem bitirdim. Önce geldim solunum sistemini bitirdim. Güzelce. Ek olarak okumamı da yaptım. Sonra geldim boşalttım. Zaten bir saatte bitti. Çerezdi. Okumamı yaptım. Sorularımı çözdüm. Biyolojide ikinci soru bankasına girsem ve sürekli not alsam bence daha çok akılda kalacak. Şu anda çünkü inanılmaz oturduğunu söyleyemeyeceğim ama konuları halledeceğim. Sonra böyle daha çok üstüne gide gide, incele inceleye, yaza yaza, çize çize ilerleyeceğim. Bitecek. on üç neti yapacağım yani, bilginiz olsun. Tıpçıyız nokta net. Mal mal konuştum lan. Neyse. Ee, şuradan şöyle göstereyim. Bayağı bir test var. Bayağı bir test var. Kaç? yüz yirmi beş soru muydu? Aynen öyle. yüz yirmi beş soru. Yani şurada sekiz, on, on üç, on dört test falan var herhalde. on dört testten bir iki falan falan olabilir. Sonra bunları dün yaptım. Bu saatten sonrasını dün yaptım.
Basit harmonik hareket finito. Zaten önceden bitmişti de burada bir tekrar ettim yani. Barış Hoca'nın videolar kısa olduğu için tekrar için kullanıyorum bu kampı. Hoş oluyor. Ne bileyim. Bu arada çoğu şeyi böyle unutmuş oluyorum. Böyle tekrar etmek çok iyi oluyor. Çünkü üç dört beş A Y T fiziği ciddi manada böyle yüzde yüz verimle çözemedim. Tabii yine bayağı verimli çözdüm de. Yani Özcan Aykın, bana ciddi manada söylüyorum bunu. Barış'la, fizikle Barış yani Barış Hoca'nın anlattığı kadar sade anlatmadığını düşünüyorum. Bena, Bena. Ben sürekli bu hatayı yapıyorum ve dalga geçiyorum sonrasında. Ee, bana yüzde yüz oturtamadı fiziği. Bir, belki sorun bende olabilir ki sorun yüksek ihtimalle bendedir zaten. Hani şeyimiz uyuşmamıştır. Ten uyumu <laughs> yoktur. Ama Barış Hoca ile iyi anlaşıyoruz yani. Ciddi manada seviyorum hocamı. Şu an bana bakıyor kitabın üstünden tatlı tatlı. Buradan da okumamı yaptım. Çok altını çizmeyecek bir şey yoktu. Sonra geldim, burada sekiz tane test vardı. sekizini de çözdüm gençler. Yapamadığım soruları yine güzelce izledim. Karaağaç'ın mükemmelliği tartışılmaz zaten. Bunu artık neredeyse her videoda söylüyorum ama bu da cevap anahtarı. Ve kapatamadım kitabı. Hoppa, bir fasikül daha bitti. Şimdi önümüzdeki hafta manyetizma tekrarlarıyla manyetizmayı full tekrar çalışacağım. Yani hani anlamadığım kısımları gerekirse Altı hocadan dinleyeceğim. Ama bütün fizik hocalarını dinledim zaten bu sene neredeyse. Yani ama bir de Altı hocadan da dinlerim. Buradan da gençler çok karışık soru çözdüm. O yüzden göstermiyorum. Testlerde çok fazla boşum var. Yarın bitireceğim gazlar kısmını. Bitirince tekrardan gösteririm. Evet, şöyle ucundan bakın. Lan burası değil. Bakın boşlar var. Neyse. Öyle yani. Ee, hafiften bir Mart planlarımdan da bahsedeyim. Çünkü artık ay bitti. Yani. Ee, önümüzdeki aya geçiyoruz. Çok hızlı geçiyor zaman. Bu ay sadece iki gün dinlenme vermişim. Bence harika bir tempo. M S Ü günü dışında iki gün dinlenme. Bence güzel bir tempo. Zaten birisi ayın başında, diğeri de ayın ortasında. İkisiyle on altısıydı galiba. Az önce baktım. Aa, öyle. Valla güzel gidiyoruz bence. Ben hiç böyle nedense ameliyat olmamış gibi falan hissediyorum. Çünkü ameliyattan sonra ciddi manada hızlı toparlandım yani. Bir anda unuttum falan. Güzel oldu ki rahat rahat nefes alabiliyorum ya. Onun ciddi manada güzelliği ayrı. Ya öyle. Demem o ki güzel gidiyoruz. Şimdi Mart ayı planlarına ufak ufak gireyim. Ya Mart ayında bir kere zaten şu anda A Y T'de belli konularım kaldı. İşte Kartezyen, binom vesaire onları saymıyorum. Bu arada Kartezyen'i zaten okulda dinledim. Onu hiç saymayın. Binom falan onlar çalışılır. Rahat.
İlk on soru kampı falan bir şekilde halledeceğim. Ama bu ay böyle denemelere çok fazla abanmak istemiyorum. Bu ay artık üç dört beş A Y T matematik çok fazla uzadı. O bitecek. Orijinal Mart'ta biter. Hani bitmezse bile sadece son ufak bir kısmı falan kalır. En fazla yani böyle pembe testleri falan kalır. Eyüp Bey'in kitabına gireceğim artık. Oradan da ilerlerim. Oradan da onunla ilgili net bir şey söyleyemiyorum. Trigonometri fasikülü bu ay olmasa bile önümüzdeki ay türev, integral, limit. Aynen lan, yanlış bir şey söylemiş gibi hissettim. Türev, integral, limit, trigonometri, analitik fasikülleri, bu beş kitabın fasikülleri zaten şey integralde hatta ikinci fasikülle birlikte yani. Tabi birinci fasikülle bitmediği için iki fasikül bitecek bu ay. Ondan sonra manyetizma biter. Ee, son konu olan modern fizik biter mi? Ya şöyle bitmez. O konu sınava kadar bitmez yüksek ihtimalle. Çünkü ben o konuda not çıkartıp her gün, ciddiyle her gün böyle bir eşit ağırlıkçı gibi yirmi dakika veya on beş dakika okumayı düşünüyorum. Gerekirse işte iki günde bir yarım saat şeklinde. Tabii konu çalışmasını, ilk konu çalışmasını uzun yaparım. Sonrasında böyle ilerleyeceğim. Ee, başka demem gereken bir şey. Ee, fiziğe değindim. Ha, kimyada klasik gençler, bu kitabı çözüyorum zaten. Yani hemen bitirmemeye çalışıyorum bu kitabı. Çünkü bir yandan denemeleri de çözüyorum ama en azından böyle bir Mart ayında nereye kadar? Dengeye kadar gelirim. Buraya kadar gelirim. Yüksek ihtimalle. Yani şurayı gençler iki günde bitirdim. Bu kısım birazcık fazla uzadı. Araya M S Ö falan girince. Gazlar uzadı. Öyle yani. Bu kitabın tek uzun kısmı bu kısım. Ben sadece burada bir tekrar. Dediğim gibi bu saatten sonra artık tekrarlarla gideceğiz. Denemelerle gideceğiz. Biyolojide on ikinci sınıf konularını bitireceğim. Bitkilerden de falan da. Orada da yani, yani bitkiler iki hafta, diğer konular iki hafta şeklinde bitireceğim yüksek ihtimalle. Öyle sonrasında denemelere atlayacağız vesaire vesaire. Bu saatten sonra artık işimiz bol deneme, tekrar soru çözümü, kitap çözeceğiz. Fasikül çözeceğiz. Öyle öyle gidecek. T Y T'de hızlı kamp ama onu Mart'ta değil Nisan'da vesaire yaparım. Kuvvetle muhtemel. Yüksek ihtimalle. Bugünlük benden bu kadardı. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar, iyi çalışmalar. Umarım sizlerin de bu ayı güzel geçmiştir. Güzel biter. Bay bay.